Kış aylarında kar temizleme işini kolaylaştırmanın en pratik ve etkili yollarından biri Fiskars kar temizleme küreği kullanmaktır. Bu özel tasarlanmış kürek, otomobil sahiplerinin karda sıkışmış araçlarını kurtarmalarına yardımcı olurken, aynı zamanda eve, iş yerine veya herhangi bir alana kar temizleme konusunda büyük kolaylık sağlar. Fiskars kar temizleme küreği avantajları arasında şunlar yer alır. Güçlü ve dayanıklı malzeme kullanılarak üretilmiştir. Uzun ömürlü kullanım sağlar. Benzeri olmayan özel tasarımı sayesinde maksimum verimlilik elde edilir. Kullanımı kolaydır. Ergonomik sapıyla rahat tutuş sağlar. Ayarlanabilir boyuyla farklı yüksekliklerde kullanıma uygun olarak tasarlanmıştır. Kış şartlarına dayanıklıdır. Eksi kırk santigrat dereceye kadar soğuğa karşı dayanıklıdır. Otomobil sahiplerine özel olarak tasarlanmıştır. Aracın üzerine zarar vermez. Bununla birlikte, Fiskars kar temizleme küreği dezavantajları şunlardır. Otomobil sahibi olmayanlar için kullanımı sınırlıdır. Kar temizleme işlemini manuel olarak yapmayı tercih etmeyenler için uygun değildir. Diğer kar temizleme ürünlerine kıyasla biraz daha yüksek maliyetlidir. Fiskars kar temizleme küreği, evinizin yanı sıra otomobiliniz için de ideal bir seçimdir. Kar temizleme işini daha hızlı ve kolay hale getirmek için Fiskars kar temizleme küreğini şimdi satın alabilirsiniz. Fiskars kar temizleme küreğinin fiyatını ve satın alma yerini öğrenmek için h t t p s iki nokta slash slash w w w nokta fiskars nokta com nokta t r adresini ziyaret edebilirsiniz. Fiskars kar temizleme küreği. Fiskars kar temizleme küreği, kar temizleme işlemleri için özel olarak tasarlanmış bir araçtır. Fiskars'ın yüksek kalite standartları ile üretilmiş olan bu kürek, kullanıcılarına birçok avantaj sunmaktadır. Bu kar temizleme küreği, dayanıklı ve sağlam malzemelerden üretilmiştir. Böylece uzun ömürlü bir kullanım sağlar ve kar temizleme işlemlerinde güvenli bir şekilde kullanılabilir. Ürünün ergonomik tasarımı, kullanıcılara kolay ve rahat bir tutuş imkanı sağlar. Fiskars kar temizleme küreğinin üstün performansıyla kar temizleme işlemleri daha hızlı ve etkili bir şekilde gerçekleştirilebilir. Küreğin geniş yüzeyi sayesinde büyük miktarlarda karı kolayca kaldırabilirsiniz. Ayrıca küreğin ucu, dar alanlara kolayca girebilir ve kar temizlemeyi daha da kolaylaştırır. Bu kar temizleme küreği, otomobil kullanıcıları için de ideal bir araçtır. Arabanızın üzerinde biriken karı kolayca temizleyebilir ve güvenli bir şekilde yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Fiskars kar temizleme küreğinin kompakt tasarımı, Arabada saklamak için uygundur ve her zaman kullanıma hazır olmanızı sağlar. Özellikler: dayanıklı malzeme, sağlam ve uzun ömürlü kullanım, ergonomik tasarım, kolay ve rahat kullanım, geniş yüzey, büyük miktarlarda karı kaldırma, dar uç, kolay manevra imkanı, kompakt tasarım, kolay saklama ve taşıma. Fiskars kar temizleme küreği, kar temizleme işlemlerini daha kolay, hızlı ve etkili bir şekilde yapmanızı sağlayan bir araçtır. Avantajları ve özellikleri sayesinde kar temizleme sürecini daha da keyifli hale getirir. Fiskars'ın kalitesiyle üretilen bu kürek, uzun ömürlü ve güvenilir bir kullanım sunar. Satın almak için en uygun fiyatlar ve satış noktalarıyla ilgili daha fazla bilgi için hemen sipariş verin. Avantajları: Fiskars kar temizleme küreği birçok avantaja sahiptir. İşte bunlardan bazıları: kaliteli malzeme, kürek, dayanıklı ve yüksek kaliteli malzemeden yapılmıştır. Böylece uzun ömürlü kullanım sağlar. Ergonomik tasarım, kürek, ergonomik bir şekilde tasarlanmıştır. Böylece kullanımı kolay ve rahattır. Etkili kar temizleme, kürek, etkili bir şekilde kar temizlemek için tasarlanmıştır. Sert ve inatçı kar tabakalarını kolayca kaldırır. Gelişmiş tutuş, kürek, kaymaz kavrama yüzeyine sahiptir. Böylece güvenli ve etkili bir şekilde kullanılabilir. Çok amaçlı kullanım, kürek, otomobil sahipleri için özel olarak tasarlanmıştır. Ancak aynı zamanda evlerin ve diğer alanların kar temizliği için de uygundur. Kompakt ve taşınabilir. Kürek, kompakt bir şekilde tasarlanmıştır ve kolayca taşınabilir. Bu da kullanıcıya büyük bir taşıma kolaylığı sağlar. Bu avantajlar, Fiskars kar temizleme küreğini diğer kar temizleme araçlarından ayıran özelliklerdir. Dezavantajları: Fiskars kar temizleme küreği kullanırken bazı dezavantajlar da gözlemlenebilir. Bunlar, yüksek maliyet. Bu kar temizleme küreği, diğer markalara göre biraz daha yüksek maliyetli olabilir. Ancak, kalitesi ve dayanıklılığı hesaba katıldığında, uzun vadede maliyeti telafi edebilir. Ağırlık: bu kar temizleme küreği oldukça dayanıklıdır. Ancak aynı zamanda biraz ağır olabilir. Uzun süreli kullanımda veya çok miktarda kar temizleme işleminde kullanıldığında, kullanıcıya ekstra yorgunluk verebilir. Boyut: bazı kullanıcılar tarafından, bu küreğin boyutu bir dezavantaj olarak görülebilir. Eğer depolama alanınız sınırlıysa veya küreği taşımakta zorluk yaşıyorsanız, daha küçük bir kar küreği tercih etmek daha uygun olabilir. Bunlar, Fiskars kar temizleme küreği kullanırken karşılaşılabilecek dezavantajlardan bazılarıdır. Ancak, genel olarak, bu kürek ürünü kullanıcıya yüksek performans ve dayanıklılık sağlar ve kar temizleme işlemini büyük ölçüde kolaylaştırır. Araçlar, kar temizleme, Otomobil için kürekler. Fiskars kar temizleme küreği ile kar temizleme işlemleri çok daha kolay ve etkili bir şekilde yapılabilmektedir. Bu kürek, kar temizleme işlerinde kullanılan en iyi araçlardan biridir. Güçlü plastik malzemesi sayesinde dayanıklıdır ve uzun ömürlüdür. Kar temizleme küreği, otomobil sahipleri için de son derece kullanışlıdır. Arabanızın üzerine biriken karları kolayca temizleyebilir ve aracınızın üzerinde zararlı olabilecek ağırlığı ortadan kaldırabilirsiniz. Bu şekilde, araç boyasının zarar görmesini önleyebilirsiniz. Fiskars kar temizleme küreğinin ergonomik tasarımı sayesinde kolayca kavranabilir ve rahat bir kullanım sunar. Sapı kaymaz özelliktedir. Böylece güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda hafiftir ve taşıması kolaydır. Kar temizleme küreği seçerken dikkat edilmesi gereken bazı kurallar vardır. Öncelikle, kullanışlı ve dayanıklı bir model seçmek önemlidir. Fiskars kar temizleme küreği bu konuda en iyi seçeneklerden biridir. Ayrıca, uzun saplı bir model tercih etmek de işleri kolaylaştırır ve sırtınızı daha az yorar. Fiskars kar temizleme küreğinin fiyatı son derece uygun olup, kaliteyi karşılamaktadır. Bu ürünü çeşitli ev eşyası mağazalarında ve çevrimiçi olarak bulabilirsiniz. Kar temizleme küreği satın alırken, fiyat ve kalite dengesine dikkat etmek önemlidir. Overall, Fiskars kar temizleme küreği araçlar kategorisindeki en iyi seçeneklerden biridir ve kar temizleme işlemlerinde size büyük bir kolaylık sağlar. Hem ev sahipleri hem de otomobil sahipleri için ideal bir araçtır. Uzun ömürlü ve kullanışlı olmasıyla da dikkat çeker. Siz de Fiskars kar temizleme küreğini tercih ederek kar temizleme işlemlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Seçme kuralları. Bir Fiskars kar temizleme küreği seçerken dikkate almanız gereken bazı kurallar vardır. Dayanıklılık, küreğin yapıldığı malzemenin dayanıklı olması önemlidir. Fiskars kar temizleme kürekleri, yüksek kaliteli ve dayanıklı malzemeden yapılmıştır. Ergonomi, uzun süre kar temizlemek zorunda kalacağınızda, ergonomik bir tasarıma sahip bir kürek seçmek önemlidir. Fiskars kar temizleme küreği, rahat bir kavrama sağlayan ergonomik bir tasarıma sahiptir. Etkili temizleme, küreğin dizaynı ve yapısı, karı kolayca toplamanızı sağlamalıdır. Fiskars kar temizleme küreği, konik şekli ve sert kenarlarıyla etkili bir şekilde karı süpürmenizi sağlar. Güvenlik, küreğin kullanımı sırasında güvenliğinizi sağlamak önemlidir. Fiskars kar temizleme küreği, kaymaz bir tutma yüzeyine sahiptir ve güvenli bir şekilde kullanmanızı sağlar. Çok amaçlı kullanım, kar temizleme kürekleri, sadece kar temizlemek için değil, aynı zamanda toprak, yaprak veya diğer malzemeleri temizlemek için de kullanılabilir. Fiskars kar temizleme küreği, çok amaçlı kullanım için uygundur. Bu seçme kurallarını dikkate alarak, Fiskars kar temizleme küreğinin size en uygun olduğundan emin olabilirsiniz. Fiyat ve satın alma yeri.
Günlük hayatta kar temizleme işlerinde sizi en iyi şekilde destekleyecek olan Fiskars Kar Temizleme Küreği, uygun fiyatıyla da dikkat çekmektedir. Bu ürünü birçok satış noktasından temin edebilirsiniz. Fiskars resmi web sitesi, e-ticaret siteleri ve ev eşyaları mağazaları gibi birçok farklı yerden kolaylıkla satın alabilirsiniz. Kaliteli malzemelerden üretilen Fiskars Kar Temizleme Küreği, uzun ömürlü bir kullanım sunarken, fiyatının da rekabetçi olmasıyla dikkat çekmektedir. Ürün fiyatı, seçtiğiniz model, özellikler ve satış noktasına göre değişiklik gösterebilir. Ancak, Fiskars markasının her bütçeye uygun fiyat seçenekleri sunduğunu belirtmek gerekir. Ürünü satın almak için öncelikle ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi göz önünde bulundurmalısınız. Farklı model ve özelliklere sahip olan Fiskars Kar Temizleme Küreği arasından sizin için en uygun olanını seçmek önemlidir. Bu noktada, satın alma öncesinde ürün hakkında yapacağınız araştırmalar ve kullanıcı yorumları size yardımcı olabilir. Satın alma işlemi için tercih ettiğiniz satış noktasına giderek, ürünü detaylı bir şekilde inceleyebilir ve fiyatları karşılaştırabilirsiniz. Aynı zamanda online alışveriş sitelerini de kullanarak, ürünü kıyaslama ve en uygun fiyatı bulma imkanına sahip olabilirsiniz. Fiskars Kar Temizleme Küreğini satın aldığınızda, kaliteli bir ürüne uygun bir fiyatla sahip olmanın keyfini yaşayacaksınız. Soru cevap: Fiskars Kar Temizleme Küreği ne işe yarar? Fiskars Kar Temizleme Küreği, kar temizleme işlerinde kullanılan bir araçtır. Ayrıca otomobil içinde de kullanılabilir. Fiskars Kar Temizleme Küreği hangi avantajlara sahiptir? Fiskars Kar Temizleme Küreği, hafif ve dayanıklı bir yapıya sahiptir. Ayrıca teleskopik özelliği sayesinde uzayıp kısaltılabilir. Bu da kullanım kolaylığı sağlar. Fiskars Kar Temizleme Küreği'nin dezavantajları nelerdir? Fiskars Kar Temizleme Küreği'nin dezavantajları arasında yüksek fiyatı ve bazı kullanıcıların ergonomi konusunda şikayetleri bulunabilir. Fiskars Kar Temizleme Küreğini nereden satın alabilirim? Fiskars Kar Temizleme Küreğini çeşitli ev eşyası mağazalarında, online alışveriş sitelerinde ve Fiskars'ın resmi web sitesinden satın alabilirsiniz.